Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, borsadan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor sevgili arkadaşlar. Saat 09'da, yani sabahleyin daha endeks açılmadan kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Önemli bir haber. Evet, Aksa Enerji Üretim Anonim Şirketi tarafından arkadaşlar bu haber kamu aydınlatma platformuna bildirildi. Hisse de bugün pozitif kapattı. Haberin orijinali ve özet bilgisi şu arkadaşlar. Kumasi Enerji Santrali projesi hakkında yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Aksa Enerji Üretim Anonim Şirketi'ne bağlı Aksa Enerji Company Ghana Limited olarak 6 Nisan 2023 tarihinde Electricity Company of Ghana ile 350 MW kurulu gücünde Kumasi Kombine Çevrim Doğalgaz Santrali kurulumu, elektrik üretimi ve üretilen elektriğin garantili satışı konusunda Amerikan doları bazlı 20 yıl süreli bir enerji satış anlaşması imzalanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Yani gördüğünüz gibi oldukça önemli bir haber. Çünkü 20 yıl süreli Amerikan doları bazlı bir enerji satışı anlaşması imzalamış arkadaşlar. Aksa Enerji, Aksen koduyla Borsa İstanbul'da bulunuyor. Ve 6 Nisan 2023'te bu imzayı gerçekleştirmiş, bu anlaşmayı imzalamış. Evet dostlar, bugün Aksa Enerji günü %1.33 pozitif tamamladı. Açılır açılmaz zaten %4'e yakın bir değer kazanmıştı. 4-5 gibi bu KAP bildirisinin etkisiyle daha sonra satış yedi hisse ve %1.33 pozitif tamamlamayı başardı günü. Dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.